Merhaba arkadaşlar, Fit Spor Beslenme kanalımıza hoş geldiniz. Ben kişisel koçunuz Kerem Çalışkan. Bugün sizlerle kollarımızı çalışacağız. Yani kollarımızı sıkılaştırmayı, kollardaki sarkmaları, kollardaki bu yağlanmaları gidermek için ön kol ve arka kol olmak üzere iki şekilde çalışacağız ve tüm kolumuzu çalıştırmış olacağız. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımızı beğenmeyi ve videolarımızı takip etmeyi unutmayınız. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İlk olarak bize bu şekilde bir pilates lastiği lazım. Pilates lastiğimizde ilk hareketimizi başlıyoruz. İlk hareketimiz bisepslerimiz için. Şu şekilde ayağımızın altına lastiğimizi alıyoruz. Kollarımızı şu şekilde yanlara doğru tutuyoruz ve yukarı doğru tek tek kaldırıyoruz. Her kaldırdığımızda kolumuzu twist şeklinde çeviriyoruz. Şöyle yan döneyim, kolda görmüş olun nasıl hareket ettiğini. Evet, on iki tekrar yaptım arkadaşlar. Siz tekrarlarınızı çoğaltabilirsiniz. on iki, on beş, on sekiz, yirmi tekrara kadar çıkartabilirsiniz. Bunu hareketleri dört set olarak yapmaya çalışın. dört set yapın. Mesela on iki ile başlayın. on dört, on altı, on sekiz diye devam edebilirsiniz. Ya da bu şekilde kendinizi ayarlayabilirsiniz. Ama tek biz set sayımız dört set olması gerekiyor arkadaşlar. dört set yapıyoruz ve tekrarlarınızı kendiniz on, onun tekrarın üstünde olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz arkadaşlar. İkinci hareketimizde gene bisepslerimiz için yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tek ayağımızın altına alıyoruz. Bu sefer çift kolumuzla çalışıyoruz arkadaşlar. Ama bu sefer sadece şu bükme, yani twist işlemini yapmıyoruz. Kolumuzu sabit bir şekilde tutuyoruz. Hafifçe öne eğildikten sonra arkadaşlar kolumuzu sıkıştırıyoruz.
Unutmamamız gereken nokta arkadaşlar, aşağı indiğimiz zaman burnumuzdan nefesimizi alıyoruz ve yukarı doğru zorlandığımız kısımda nefes, ağzımızla nefes veriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Hatta bu şekilde dilerseniz biraz beklerseniz yaptıktan sonra ve son hareketi yavaş bir şekilde yaparsanız daha iyi kolunuzun sıkılaşmasını sağlayabilirsiniz. Evet, ikinci hareketimiz de bu şekilde. Şu anda arkadaşlar bisepslerimizi çalışıyoruz. Yani şu kollarımızın ön kısmını çalışıyoruz. Buradaki sarkmaları, sallanmaları gidermek için bisepslerimizi çalışıyoruz bu hareketlerimizde. Ve üçüncü hareketimiz arkadaşlar, tekrar pilates lastiğimiz tek ayağımızın altında. Bu sefer kollarımızı bükmüyoruz arkadaşlar. Dümdüz bir şekilde. Yani bir bayloz düşünün. Baylozun aşağı inip yukarı çıkması gibi dümdüz bir şekilde kaldırıyoruz. Burada önemli olan nokta arkadaşlar, dirseklerimizi şu şekilde ya da şu şekilde geriye doğru açmıyoruz. Dirsekler sabit bir şekilde kalıyor ve egzersizleri bu şekilde yapıyoruz. Sadece dirsekten bükülüyor. Dirsek hiçbir şekilde oynamıyor. Bir iki tekrar çift kol beraber yapalım arkadaşlar. Biraz yukarıda bekletelim. Bu şekilde arkadaşlar. Yine on iki tekrar yapıyoruz ya da siz tekrar sayılarını belirlersiniz. Her hareketimizi dört set olarak yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda bisepslerimizi çalıştırdık. Biceps çalışmamız bitti. Şimdi arka kol dediğimiz, yani triceps dediğimiz bölgeyi çalışacağız. Bu bölgedeki sarkmaları, sarkmaları hepsini gidereceğiz arkadaşlar.
İlk hareketimiz arkadaşlar, bandı omzumuza alıyoruz. Tek kol olarak çalışacağız. Şu şekilde aldıktan sonra arkadaşlar kolumuzu hafif şöyle göğsümüze doğru getiriyoruz dirseğimizi ve bu şekilde açıyoruz. Şimdi diğer kola geçiyoruz arkadaşlar. Hareketler esnasında dirseğimiz bulunduğu yerden hiçbir zaman oynamıyor arkadaşlar. Dirseğimizi nerede tuttuysak dirseğimiz o noktada kalıyor. Yani şu şekilde şu şekilde dirseğimizi oynatmıyoruz. Burada oynayacak olan kısım sadece kol arkadaşlar. Yani şu şekilde dirsek sabit olarak kol oynuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi pilates lastiğini arka, arka bölgeye alıyoruz. Şu şekilde kendinize sert gelecek noktada sıkıştırıyorsunuz ve kolunuzu dik tutmayı, yani şu dirseğinizi dik tutmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kafa hizanızda dik olması gerekiyor ve yukarı doğru çekiyorsunuz. Arkadan da göstereyim arkadaşlar hareketi. Bir kolumuzu yaptık. Şimdi diğer kolumuza geçiyoruz. Hareketimiz yine aynı şekilde. Bu sefer diğer kolumuzu çalışıyoruz. Bu şekilde yine dört set olarak yapıyoruz. Sağ kol dört set, sol kol dört set olmak üzere dörder set yapıyoruz. Şimdi yine boynumuzu alıyoruz. Bunu isterseniz kapı gibi bir yere takabilirsiniz arkadaşlar. Kapıya koyup kapıdan da yapabilirsiniz. Hareketimizi şu şekilde sıkılaştırıp bu şekilde kollarımızı açarak yapıyoruz arkadaşlar.
Dirsekler oynamadan sadece kollar açılıyor. Yine hareketin yandan yapılış şeklini göstereyim size. Dediğim gibi arkadaşlar, istiyorsanız bunu bir kapıya takıp ya da herhangi bir yere takıp lastiği şu şekilde yerleştirip aynı şekilde hareketi şu şekilde de yapabilirsiniz. Bizim burada bu imkanımız olmadığı için biz bu şekilde gösteriyoruz size. Diğer hareketimizde arkadaşlar yere yatıyoruz. Hareketimizi yerde yapıyoruz. Lastiğimizi altımıza aldık. Üstüne yattık. Omuzlarımızdan beri geçirdik. Hareketimiz bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Yine dirsek oynamadan arkadaşlar bu şekilde indiriyorsunuz ve dirsek kıpırdamadan sadece kol hareketi yapıyorsunuz. Direnciniz ne kadar fazla olursa sizin için o kadar daha fazla çalıştıracaktır. Evet arkadaşlar, şu anda bisepslerimizi ve trisepslerimizi çalıştık. Yani kol bölgemizi tamamen çalıştık. Şimdi bir iki hareket daha yapacağız. Bunlar da ön kol dediğimiz bölge için, yani şu, şu kısımlar için yapacağımız hareketler olacak. Sadece bilekten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar diğer kolumuzda yapıyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hareketlerimiz bitmiştir. Bizleri izlediğiniz için, videolarımızı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bugün yaptığımız hareketlerle kol bölgemizdeki sarkmaları mümkün olduğunca gidermeye çalıştık. Siz bu hareketleri evde, spor salonunda yapabilirsiniz. Her bölgede yapabilirsiniz. Size tek lazım olan şey bir tane pilates lastiği.
Bu hareketleri neden yapıyoruz derseniz arkadaşlar, kilo alıyoruz, kilo veriyoruz. Kilo verdikten sonra vücudumuzun çeşitli bölgelerinde sürekli olarak sarkmalar oluşuyor. Biz kaslarımızı çalışmazsak eğer bu sarkmalar devam edecektir. Yani siz kilo veriyorsunuz ama kilo verdiğiniz zaman bu sarkmalar devam edecektir. Siz kollarınızı çalıştığınız zaman kol bölgenizdeki sarkmaları engelleyeceksiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.